Yakın belediyede eş başkanlık sistemi ile belediyeleri çok güzel bir şekilde artık hizmete sunmaktır. Bir de bizim buradaki bu dönem en azından ÖZ YÖNETİMLE ÖZGÜR kimliğe diye bir şiarımız vardır. Biz o gücü kendimize, kendimizde buluyoruz. Bu gücü de bize önderliğimiz verdi, inanıyoruz. O yüzden dedik artık yani bir e, Ergani'de kadınlarımız ne istiyorlar? Kadınlarımızın sorunları nedir? Bir araya geldik, yürüyüş yaptık. Artık biz önderliğimizin de zindanlarda kalmasını, çünkü kadını bu kadar ön plana çıkaran bir önderlik daha bulunmaz. Gerçi e, sizler belki zaman bulamadınız, belki e, haberiniz olmadı bilemiyorum ama ayın on beşinde de Ahmet'e gideceğiz. Bunu da aktarımını yapalım en azından. Saray Mahallesi'nde neyin olmasını veya Ergani için nelerin olmasını. Için. Ne istiyorsun? Ne istiyorsun bizde?
Park istiyor.
Çocuk parkı, çocukların oynayabileceği güzel parklar olsun değil mi? Tamam, başım üstüne. Oynayabileceği, çocuğumuzun da söylediği gibi çocuklar bir çocuk parkı olsun. Ama gücümüz yettikçe bu parkları çocuklarımız için de olsa kadınlarımız vardır. Kadınlarımız
Dedi senin yolunu yapıyorum dedi. Ben oyumu da yani o şeyde kullanmadığım için söz verdi, namus sözü gelip ben şeyimi yapmadı, yolumu.
Kız muhakkak gözden kaçmış canım.
Hayır, hayır, hayır bak ben yine söylüyorum.
Şimdi, şimdi şöyle bir şey hizmet verdiler ama şu vardır. Zaman bulamadılar, zaman yetişmedi çünkü Ergani'den gerçekten sıfırdan başlanan on beş yıl içerisinde Ergani bu duruma geldi. Bütün belediyelerimiz bir şeyler yapmaya çalıştılar. Ama beş yıl içerisine sığdırılmayan şeyler vardır. Onları da bizim bu seneki yine projemizde Büyükşehir Yasası'nı biliyorsunuz. Bu e, Büyükşehir Yasası'yla bütün altyapı, üst yapı, su şeyleri Büyükşehir'e aktarıldı. Ve Büyükşehir Yasası'nda da özellikle Ergani'nin bu sorunları giderilecek.
Şehir içi.
He?
Şehir içi.
Her şehir içi de yani her tarafı yaptı da. Bak, yok bak benim yolumu ben her zaman söylüyorum ben her zaman.
Taşımacılık diyor. Servis Servis de istiyoruz.
Şunu istiyorum, üç günde bir su aksın.
Muhtar konuş, ben de bir şey söyleyebilir miyim?
Bir de buraya da bize e, pazar çok.
Dardır.
Evet.
Ondansa büyük bir semt artık şey yaptı. Kalıcı bir semt pazarının yap. Bunun dışında su, özellikle Ergani'nin su, onu da yani şey yapacağız. Ama ama, ama bir ay içerisinde, ama bir yıl içerisinde, ama beş yıl içerisinde biz Ergani'ye hizmet vereceğiz.
Yapın. He. İnşallah.
Hiçbir bir parkın olması.
İşte mesela başka şehirlerde bayanlar Çocuklar biz
Anneanne. Beş alanı.
Diyarbakır'da oturduğumuz için şimdi benden istiyorlar.
her sabah her akşam yürüyüş yapıyorlar.
Biz evi gene Diyarbakır, ben de istiyor gene Diyarbakır'a taşındım. Niye? E bu da farklı.